Kaça kadar İngilizce demek how late. Mesela kaça kadar çalışıyorsun? How late do you work? How late do yardımcı fiil, you work ana fiil. Veya banka kaça kadar açık? How late is the bank open? Or market kaça kadar açık? How late is the market open? Okay? Sizin sıra. Yazın. Kaça kadar uyuyorsun? Genellik kaça kadar uyuyorsun? Yazın.